Değerli misafirlerimiz, katılımcı aracılığıyla bizleri izleyen tüm seyirciler, 365 Spor Oyunları Vol-Cup 2024-2025 sezonu Kadınlar kategorisinde kapanış ve ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. İş hayatında başarıyı desteklemek, ekip ruhunu güçlendirmek, farklı takımlar arasında etkileşimi arttırmak için düzenlediğimiz bu organizasyona katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Turnuvamıza katılan centilmence mücadele eden tüm takımlarımıza, büyük bir özveriyle görev yapan hakemlerimize ve Türkiye Voleybol Federasyonu Ankara İl'ine teşekkür ederiz. Ayrıca bu organizasyona verdikleri değerli destekleri için turnuva sponsorumuz Ençev Enerji'ye ve sağlık sponsorumuz Lokman Hekim Sağlık Grubu'na şükranlarımızı sunarız. Misafirperverlikleriyle organizasyonumuza ev sahipliği yapan Enfi Spor Salonu'na ve Türk Telekom Ahlatlıbel Spor Tesislerine de ayrıca teşekkürlerimizi borç biliriz. Bu özel günde sezon boyunca gösterdiğiniz azim, mücadele ve spor ruhunu hep birlikte kutlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Tüm sporcularımız için sizden çok büyük alkış rica ediyoruz. Teşekkürler. Alkışlar performanslarıyla öne çıkan sporcularımızın ödüllerini takdim etmek istiyoruz. Bireysel sporcular ödüllerini vermek üzere Türkiye Voleybol Federasyonu Ankara İl Temsilcisi Sayın Canset Utku'yu bir kez daha sahaya davet ediyorum. Turnuva boyunca bireysel olarak ön plana çıkan sporculardan en ödülünü almak üzere Roketsan'dan Sayın Mehmet Çıkla Sertçakan'ı alkışlarla sahaya davet ediyoruz. Ödülünü Türkiye Voleybol Federasyonu Ankara İl Temsilcisi Sayın Canset Utku takdim ediyor. Roketsan takımında Sertçakan en iyi pasör ödülünü sahip oluyor. Ona bir kez alkışlarla teşekkür ediyoruz ve en iyi orta oyuncu bizler Canset Hanım'ı hiç sahadan almadan Aselsan takımından kaptan Dilek Çağlayan alkışlarla en iyi orta oyuncusu ödülünü almak üzere sahaya davet ediyorum.
Özellikle çeyrek final ve yarı finalde müthiş oyunuyla ön plana çıktı kaptan. Takımını finale taşıdı. En iyi orta oyuncu ödülüne de böylelikle sahip oluyor. Tebrikler bir kez daha, teşekkürler. En iyi libero ödülünü vermek üzere 365 Spor Oyunları Koordinatörümüz Sayın Emrah Kaçar'ı alkışlarla sahaya davet ediyorum. Ve ödülü almak üzere TUSAŞ takımının liberosu Sayın Begüm Yaman Efendi. Turnuva boyunca inanılmaz sürpriz hamleler ve etkili yerlere gönderdiği toplarla sayılar alan Begüm Yaman turnuvanın en iyi liberosu ödülünün sahibi oluyor. Şimdi en iyi savunmacı, en blok yapan sporcuya geldi. Türk Telekom takımından Sedef Nur Topal alkışlarla sahaya geliyor. Turnuvanın en fazla blok yapan sporcusu Türk Telekom'dan Sedef Nur Topal oluyor. Ödülünü 365 Spor Oyunları koordinatörümüz Sayın Emrah Kaçar'ın elinden alıyor. Tebrikler. Başarılarının devamını diliyoruz Sedef Nur'un. Şimdi gelelim turnuvanın en değerli oyuncusuna. Hiç şüphesiz ilk haftadan itibaren inanılmaz bir performans sergileyen TUSAŞ takımının 4 numaralı oyuncusu Didem Gezgen Filiz. Grup maçlarında fırtına gibi esti. Final maçında da zaten tüm hünerlerini siz izleyicilerimize de gösterdi. Bu ödülü sonuna kadar hak ediyor. MVP TUSAŞ'tan Didem Gezgen Filiz oluyor. Ödülleri sunan tüm katkı verenlere bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz ve şimdi takım ödüllerine geçiyoruz. Turnuvamızın ikincisi olan takım olan Aselsan Kadın Voleybol takımını alkışlarla sahaya davet ediyorum. Büyük emek, çok büyük özveri, çok büyük gayret. Sporcular 12 haftalık zorlu maratonu başarıyla tamamladılar. Ve ödülünü vermek üzere Aselsan İş Geliştirme ve Pazarlama Direktörü Sayın Ali Serdar Kılınç'ı alkışlarla sahaya davet ediyorum.
Madalyalarını vermek üzere Sayın Ali Serdar Kılıç Bey. Şu an karışık olsalar da Aysu Turnuva Ermil, Sena Yılmaz, Elif Nur Öztürk, Hilal Ertekin, Özge Taşelmaz, Ceren Musaoğlu, Almila Semiramis, Şekerci Hayali, Kaptan Dilek Çağlayan, Necla Çenan, Büşra Aşkit, Şizen Doğan, Begüm Demirkılıç ve Algı Küçük Yavuz kadrosu. 2024-2025 sezonunda 365 spor oyunları Vol-Cup'ta ikinci olarak tamamlıyor. Gümüş madalyanın sahibi oluyor. Seneli Serdar Kılınç Bey de başarılı sporcularına Aselsan İş Geliştirme Pazarlama Direktörü olarak madalyalarını sunuyor. Teknik ekip staff tabii ki Koç Koray Özbek ve Taha Özgür Selek'te kendisine bugün ikinci madalyasını da kazandırıyor. Emeklerinize sağlık. 2024-2025 sezonunda Vol-Cup'ın ikincisi. Aselsan Spor Kulübü Kupa Kaptan Dilek Çağlayan'ın elinde tüm takımı yanına topluyor. 3, 2, 1 ve Aselsan. Vol-Cup'ın ikincisi olarak kupasını şirketine bir kez daha Aselsan sporcularını ve teknik ekibini tebrik ediyoruz. Onlar alkışlarla kenara gelirken onları seyircilerinin yanına uğurlarken sıra geliyor Vol-Cup'ın şampiyon takımının anonsuna. 24-2025 sezonu 360 Spor Oyun Vol-Cup'ın şampiyon takımı TUS takımı. Onlara ödülünü TUSAŞ Sosyal Hizmetler Sayın Fikret Bakacak'tan almaları için Fikret Bey'i alkışlarla sahaya davet.
Evet.
Madalyalarını Fikret Bey'e götürelim. 2024-2025 sezonunda Vol-Cup'ı şampiyon olarak bitiren takım, turnuva şampiyonu TUSAŞ, madalyaları geldi. Önce Koç Bulut Battal, ardından Begüm Yaman, Şirin, şampiyon için her şey değer. Keşke maç boyu deyip hep şampiyon olarak kalsak sizleri. Teşekkür ediyorum affınız için. Yağmur orada, Aysu orada, MVP orada, Mehtap orada, Ezgi Buse orada, Elif Nur orada ve şampiyon TUSAŞ. Şimdi bir toplu fotoğraf almak için Aselsan takımını son bir sahaya davet etsek. Müthiş bir turnuva geçirdik. 12 haftalık emek var. Kaptan Dilek'ten ve Cengiz Hocam'dan bu talebi isteyelim. Hoş geldiniz efendim. Hemen bir şampiyon ve ikinciyi, finalistleri toplu fotoğraf için sahaya davet edelim.